altı Kasım iki bin yirmi bir. Ben Black. Bir erkeğin yapmaması gereken bazı şeyler vardır. Mesela bir erkek kendini boşu boşuna sürekli övmez. Erkek adam bir konuda iyi olabilir. Evvela örnek verelim. Basketbolda iyi bir erkeğimiz var. Bu erkek bir ortama girince, bir sınıf ortamına girince, bir iş ortamına girince, arkadaş ortamına girince veya herhangi bir yere girince ben basketbolu çok iyi oynarım, gelin size bir çakayım şeklinde bir girişte bulunsa, kendini övse, karşı tarafı aşağılasa sizce nasıl bir izlenim yaratır? Hoş bir izlenim olmayacağı bariz ortada değil mi? İkinci örneğe gelelim. Bir erkeğimiz basketbolu iyi oynuyor. Ortamdayken diyor ki bir basket oynayalım, çekişelim, maç yapalım, eğlenelim diyor. Maçtayken de çok iyi oynuyor. Sizce hangisi iyi bir izlenim oluşturur? Hangisi daha mütevazi, daha iyi olur hani anladınız mı? Hangisi iyi olur sizce? Tabii ki ikinci durum. Kendinizi övün, eyvallah övün. Ama dozajında ve bokunu çıkartmadan övün. Ve en önemlisi, temeli sağlam olmayan bir konuda kendinizi övmeyin. Futbolu iyi oynamıyorsanız ben futbolu iyi oynarım şeklinde kendinizi övmeyin. Bu çok aşağılık bir durum. Aşağılık kompleksi olan insanlar bunu her türlü yapıyor. Bilirsiniz hani etrafınızda bazı insanlar vardır. Hayatınıza böyle insanlar illaki girmiştir. Kendinden bahsetmez. Sürekli takıldığı, etrafında bulunduğu insanların başarılarından, onlardan, onların hayatından bahseder. Kendi hayatını hiçe sayar. O hiçbir şeydir. Onun takıldığı insanlar yüksek seviye ise, tanınmış, popüler kişilerse o adam kendini iyi hisseder ve sürekli onlarla övünür. Sizce bu iyi bir izlenim mi?
Kişi kendine gerçekten saygı duyuyor mudur? Sanmam. Saygı duyan bir insan kendini başkalarından ötürü övmez. Kendini kendi olduğu için över. Yani temel taşları sağlam olmayan bir konuda kendinizi övmeyin. Her insan övünmeyi ister, övülmeyi sever. Evvela eyvallah. Ama kendinizi sürekli övüyorsanız bu çok itici ve aşağılık kompleksli bir durum olur. Yapmayın bunu. Övünecek konularınız varsa övünmeyin. Gidin ve gösterin. İnsanların gözüne yaptığınız hareketlerle sokun. Sözlerinizle değil. Sözlerin anlamı uçup gider ama gördükleri asla uçmaz. Akıllarında, hafızalarında, bilinçlerinde yer tutar. Kalıcılık kazanır. Bu yüzden bir erkek kendini asla boşu boşuna ve yeri zamanı olmayan yerde övmez. Yerini bekler, zamanını bekler, dozajında yapar ve temel taşları sağlam bir konuda yapar. Bir erkek kıskançlık beslememelidir. Kıskançlık duymamalıdır. A kişisinin daha iyi olduğu bir konuda onu kıskanmamalıdır. Bir erkek sadece kendisiyle yarışmalıdır. Başkalarının hayatında ne gibi sonuçlara ulaştığı onu ilgilendirmemelidir. Sadece kendi hayatına odaklanıp dünden daha iyi miyim acaba sorusuna cevap vermelidir. Evet veya hayır. Ama önemli olan burada sadece kendisiyle yarışmasıdır. Başkalarını kıskanıp onlar ne yapıyorsa onu yapması, onlar ne yapmaya çabalıyorsa onu yapmaya çabalaması çok aşağılık bir durum. İnsanın önce kendisine saygısı olması gerekiyor. Ve bunu yapan bir erkek kendisine saygı göstermiyordur, duymuyordur. Peki sorunuz şu olacak. Kıskançlık insani bir duygu ve biz bunu engelleyemeyiz. İçimizden, güdülerimizden gelen bir duygu. Fakat kendisiyle uğraşan, sadece kendisiyle gelişim içinde olan bir erkek kafasını kaldırıp sizce başkalarının ne yaptığına bakar mı? Derinlemesine kendi mevzusuna girer ve hayatında çizdiği yoldan devam eder. Kimin ne yaptığı o insanın, o erkeğin hiç umrunda değildir. Bu yüzden asla başkalarını kıskanmayın, onların yerine geçmeye çabalamayın. İlişkiler konusunda da böyledir. Senin konuştuğun bir kız var diyelim. Bu kız sadece seninle konuşmuyor. beş erkekle daha konuşuyor diyelim. Senin yapman gereken şey o beş erkeği siktir edip sadece kendine odaklanman ve kendini yükseltmen gerekir. Bu şekilde zaten onlardan farkın olur. Onlardan ayrılırsın ve o etkilemek istediğin, gözüne girmek istediğin kızın önünde olursun. Ne düşünürsen onu yansıtırsın. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bu yüzden başkalarını kıskanmakla vaktinizi harcamayın. Kendinize bakın ve kendinize her zaman şu soruyu sorun. Acaba dünden daha iyi bir halde miyim? Değilsem niye değilim? Evetsem devam etmeliyim.
Bir erkek zamanını boşa harcamamalıdır. Bir erkeğin zamanı kıymetlidir. Bir erkek hayatını kısıtlamamalıdır. Kısıtlayan şeyleri de atıp yok etmelidir. Ne bileyim, Instagram mı seni kısıtlıyor? Instagram'ı boş ver. Herhangi bir yer mi kısıtlıyor? Onu boş ver. Zamanını çalmasına izin verme. Azaltabildiğin kadar azalt. Veya kullanıyorsan da iyi bir yönde kullan. Kendine sürekli bir şey katabilmek için kullan. Saatlerce vaktini boşa harcaman bir boka yaramayacak. Gecenin sonunda sadece mutsuz olacaksın. Dünümden bugünüme ne kattım diye düşüneceksin. Ve baktığında hiçbir şey katamadığının farkına varacaksın. Böyle bir hayat yaşanabilir bir hayat mıdır sizce? Soruyorum. Kendinize dürüst olun. Dün yaptığınız şey bugününüze ne kattı? Ders çalıştıysan evvela, çalıştıysan evvela, bir şey öğrendiysen evvela, herhangi bir şey yaptıysan evvela. Ama oturup sadece yattıysan kendine dürüst ol. Sen yaşamayı hak ediyor musun? Dediğim gibi bir erkek vaktini boşa harcamamalı. Erkeğin vakti değerlidir. Boşa harcanacak vakti yoktur. Sürekli kendini geliştirir. Evet, dinlenmesi gereken, boş vakit geçirmesi gereken zamanlar olacak. Onlara sözüm yok. Ama gününüzün yüzde yirmiden fazlası boş geçiyorsa orada bir sıkıntı vardır. Bir yerde dur demelisiniz. Hayatınızı bir değişime sürüklemelisiniz. Bunun habercisidir bu. Yat kalk, yat kalk, dizi izle, film izle. YouTube'a gir, Instagram'a gir. Böyle bir hayat geçmez. Spora git onun yerine. Ders çalış. Bir konu araştır. Konuşabileceğin şeyler olsun. Bir kitap oku. Kelime dağarcığın gelişsin. Bir şeyler öğren. Podcast dinle. Başka bir şey izle. Ama gidip de boş boş şeyleri izleyip boş boş vakit geçirmeyin. Kendinize bir şey katın sürekli. Hayatınıza değer katmadığınız her süre boşa geçen vaktinizdir. Arkadaşlarınızla kaliteli vakit geçirmek bile bir şeydir. Zamanınızı harcamayın. Zamanınızı değerlendirin. Zamanınızı iyi değerlendirin. Programa bağlı olarak, bir plana bağlı olarak yaşayın. Yoksa her türlü bir sekteye uğrayacaksınız. Bir yerde takılacaksınız. Merdivenin basamaklarından çıkarken yedinci basamakta tıkanacaksınız. Yapmayın. Hayatınızı düzene sokun. Yeri ve zamanı geldiğinde ne yapacağınızı bilin. Vaktinizi boş boş öldürmeyin. Ve unutmayın. Bunlar hayatın içinde olan şeyler.